Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz, yanımda Kaan Doğan, Kaan, Kaan, Kaan var, Kaan, Kaan.
Kaan Doğan ne? Kanka şu an ben de kendim nasıl gözüküyorum söyleyeyim mi? Neredesin kanka? Buz diye gördüm seni. Buz diye kafalı.
Hep düşüyorum, dikkat et.
Oh, ben düşmedim. Oh. Kendime paltolon çıkarttım.
Kanka gel. Bak zıpla.
Zıpladım vallahi kanka. Aa, damage yemedim.
Aa, buraya da gel.
En aşağı düştüm.
Tamam gel buradan buraya gel.
<laughs> Adama bak bilmediğim.
Zıpla zıpla çabuk, 3 2 1. Ben arkandayım. Aşağı zıpla.
Aa, burada chest var.
Burada da var. Taş kılıç.
Ya Allah vallahi ya bak. Sana çorbayla vuracağım, izle.
Bak ben de sana bununla vururum.
Ya!
Al bir tane tavuk.
5 kalbim gitti.
Yememiştim. Hadi gel.
Benim de bir kılıcım olsa ve oltam olsa ve yayım olsa ve okum olsa ve çakmağım olsa.
Girme, burada hiç chest yok.
Adam var. Sakın düşme. Sakın düşme. Fall damage'dan ölürüz.
Oradan kılıcı hiç kimseye göstermeyeceğim.
Adam. Aşağıda. De onu. <laughs> Bana ver itemları. Koş chest.
Item çıkmadı ki.
Chest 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 koş koş. Ya almış bunu. <laughs>
Gel.
Kanka seni oradan boşluğa atsaydım ne derdin bana?
Ana baba küfreder. Ya ana baba değil de sana küfrederdim.
<laughs> Geber geber. Geber geber geber.
Bak taş kılıçla dalarım.
Seni busluyorum, ben buraya geçemem.
Yapma, kalbim gidiyor. Yemeğim
Kaç kalp?
bir boşluk.
Bir boş mu? O zaman bir tane daha yumruğu hak ediyorsun. Oha, seni ne biçim busladım?
Tamam.
Adam var arkada.
Nerede?
Aşağıda.
Aynen gel alacağım onu.
Ve bana bayağı item var. Ben de alamam ki ona.
Dalma.
Olsun, yumruklarım falan işte. İşte. Aşağı mı atladı?
Salak.
Kanka gel biz yavaşça inelim. Sence boşluğa mı atlamıştır?
Ben indim. Ben indim.
Ne itemler nerede? Arkanda.
Buzde adam var.
Ben onu aslında gördüm o.
Koş kanka. Item ver sen bana. Kılıç ver kılıç. Adamı da alıyor da. Item ver şimdi item. Direkt item. Direkt item.
Gidiyor.
Kanka bunun parkuru ezikmiş. Zaten kestim. Item ver bana.
Al.
Item vermesen keserim seni.
Kanka dur vurma, çok az kalbim var.
Item ver bana. Ya bu çöp atma bana.
Yok atmıyorum. Kılıç atayım mı?
Hayır çöp atma yeter. Al şu çöplerini. Şu an istesem seni kesebilirim rahatça.
İhanet yapmayacağız.
Keseyim mi seni?
Yemek ister misin?
Bir tanecik tavuğum var.
Gitmek.
Deathmatch! Oo, adamın tipini görmek istedim. Oha, itemlara bak yanındaki.
Al kanka onları giy.
Kanka tamam.
Adam geliyor.
Kanka al, golden apple yedim ben. Al golden apple. Kanka 24 tane iron'um var. Dal dal.
Geliyor geliyor.
Dal. Dalsana. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Sen dal, ben öleceğim. <gasps> Oğlum öldün ha. Dalacak sana. Kanka sen kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kanka. Al şu itemları. Itemları. Kanka şu an istesem.
Kanka beni koru.
Al al. Ender Pearl.
Ender Pearl burada işe yaramıyor.
Okey, olta var. Yes. Oltalı. Yaktım kanka adamı. Gelsin buraya da. Adamsın kanka.
Ben şu an niye böyle atıyorum biliyor musun? Adama yolluyorum.
Kanka. Kanka şuradan.
Ahmet Aga'nın testi pekini açsam arkadaşlar.
Kanka şurayı yakmasını götürüyorum da. Olta. Oh. Kanka adam aşağıda. Alabiliriz bu. He, korkuyor.
Mal bana niye vuruyorsun?
Özür. Al sana iron kılıcım varmış. Artık iron kullan. Geldi. Git götürdüm biraz da. Ama kendim boğuldum. Attı beni.
Üçümüz de yani.
Kim yendi?
Bu videoda bu üçümüz. Bu hayır, o kardeşimiz intihar etti. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bay bay. Kendinize iyi bakın.